Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün patatesli içli köfte yapacağım. Her zaman ben kıymalı yapıyorum. Bu sefer de dedim patatesli yapayım. Patatesimi soydum. Ben bunları önce haşlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle daha kolay oluyor. Patatesli köfte Sivas'a aittir. Gerçek denemesini istiyorum. Çok güzel oluyor. Böyle pişmeye bırakacağım. Kapağı kapatıp pişmeye bırakacağım. Şimdi hamuru hazırlayacağım. 4 bardak ince bulgur, 3 bardak da sefer kitel ekledim. Bir kaşık tuz ekleyelim. Bunu şimdi ıslatacağım. Ilık suyla ıslatıyorum ben. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4. 4 bardak su yeterlidir. Bunu ağzını kapatıp bir saat nemlensin. Sefer kitel fazla su almıyor. Patatesi haşladım. Şimdi eziyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yağımı ekledim. Şimdi soğan ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanım kavursun biraz. Salça ekleyelim. Patates ekleyelim.
Baharat ekleyelim. Karabiber, toz biber, pul biber, tuz ekleyelim. Maydanoz ekleyelim. İçimiz de hazır. Şimdi soğumaya bırakacağım. Şimdi hamurunu hazırlayacağım. Bir yumurta ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kaşık salça ekleyelim. Kuşumuz da iş başında oynuyor, ses çıkartıyor. Baharat ekleyelim. Kimyon, toz biber, karabiber, pul biber ekleyelim. 3 kaşık unum var. Ben fazla un eklemiyorum. Gerekirse burada 1-2 kaşık eklerim. Ilık suyum var burada. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. En az 15 dakika yoğurmamız gerekiyor. Hamurum da hazır. Çok güzel olmuş. 3 kaşık un getirmiştim. Hiç kullanmadım onu. Şimdi başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle. Hamurum çok güzel olmuş. Çok güzel açılıyor. Ben her zaman kıymalı yapıyorum. Bu sefer de Sivas usulü bakalım patatesli dilim yapacağım. Hepsi böyle hazırlayacağım. Köfteleri hazırladım. Şimdi haşlayacağım. Tencerem suyum kaynadı. Birkaç damla yağ ekledim. Tuzumu attım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben 20'şer tane atacağım içine. 8. Bu böyle yeterlidir. Hafif böyle çevireceğim. Böyle haşlasın. Üstüne çıkınca pişiyor. Köftemiz de pişti, hazır. Ben bunu da cevizli yaptım, 4 tane. Önce keseceğim bunları. Çok güzel olmuş. Üstüne de ceviz dökeceğim. Bu böyledir. Rahmetli kaynanam hep cevizli yapıyordu. Üstüne de böyle ceviz serpeceğim. Gerçek çok lezzetli oluyor.
Ben biraz böyle yağ gezdireceğim üstünde. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bu videoyu izleyen Allah herkesten razı olsun.